SendeKodYaz.
Merhaba, metot türleri ile ilgili eğitimlerimiz devam ediyor. Bir önceki dersimizde dışarıdan değer almayan ve dışarıya değer göndermeyen metotları incelemiştik. Bu kategoride ise dışarıdan değer alıp dışarıya değer göndermeyen metotları örnek uygulama üzerinden inceleyeceğiz. Bir metodun çalışması esnasında dışarıdan aldığı bilgilere parametre veya metot argümanları denilir. Örneğin bir metoda potansiyometreden ayarlanan değeri gönderebiliriz ve bu metot çeşitli işlemleri aldığı değere göre gerçekleştirir ve dışarıya değer gönderebilir, göndermeyebilir. Şu an incelediğimiz kategoride dışarıdan metot değer alıyor, aldığı değerler ışığında bir takım işlemleri yerine getiriyor ancak geriye değer göndermiyor. Şimdi devre şemamızı ve komutlarımızı inceleyelim, ardından devrenin çalışmasını birlikte analiz edeceğiz. Devre şemasını incelediğimizde bir önceki devrede olduğu gibi dokuz, on ve on bir numaralı dijital giriş çıkışlar yardımıyla sırasıyla mavi, kırmızı, mavi ve yeşil ledlerin kontrol edildiğini görüyoruz. Devremize iki adet potansiyometre eklemiş, eklenmiş durumda. A sıfır analog girişine bağlı olan potansiyometre sayesinde ledlerin yanıp sönme sıklığını yani süresini ayarlayacağız. A bir pinine bağlı olan potansiyometre ise ledlerin parlaklık seviyesini ayarlamakta kullanılacak. Breadboard üzerine gerilim ve toprak hatlarının aktarıldığını görüyoruz. Potansiyometrelerin bağlantısını incelediğimizde potansiyometrelerden soldakinin sol bacağına toprak, sağ bacağına gerilim hattının uygulandığını görüyoruz. Diğer potansiyometrede ise sol bacağına gerilim, sağ bacağına toprak hattı bağlanmış durumda. Yani potansiyometrelerin gerilim ve toprak hatları birbirinden farklı. Potansiyometre konusunu anlatırken potansiyometrenin sol ve sağ bacaklarının gerilim veya toprak hattı olabileceğini belirtmiştik. Yani bu sıra değişebiliyordu. Bu sayede kullanımı kişiselleştirebiliyorduk. Örneğin sizler potansiyometreyi çevirdikçe bir ledin parlaklığının artmasını veya azalmasını isteyebilirsiniz ve bu duruma göre bu bağlantıları birbirinden farklı tanımlayabilirsiniz. Bizler bu örnekte A sıfır pinine bağlı süreyi kontrol eden potansiyometrenin soldan sağa çevrildikçe yanıp sönme sıklığının azalmasını istiyoruz. Yani direncinin artmasını istiyoruz. Bu şekilde bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Diğer potansiyometrede ise parlaklığın soldan sağa çevrildikçe artmasını istediğimiz için dolayısıyla soldan sağa potansiyometre çevrildikçe Direncin azalmasını istediğimiz için toprak hattını sola, gerilim hattını sağa bağladık. Zaten bu detayları potansiyometrelerle ilgili çalışmamızda sizlerle paylaşmıştım. Şimdi de komutlarımızı inceleyelim. Integer türde pot bir alt tire süre ve pot iki alt tire parlaklık isminde iki adet değişken tanımlamamız gerçekleştiriliyor. Setup bloğunda pin mode komutuyla dokuz, on ve on bir numaralı pinlerin output olarak kullanılacağını Arduino kartına söylüyoruz. Loop bloğuna geldiğimizde ise pot bir alt tire süre değişkeninin analog read komutuyla A sıfır pininden okunan değere göre şekillenmesini sağlıyoruz. Yani zaman kavramı, direnç, L E D'lerin yanıp sönme sıklığı A sıfır pininden okunan değere göre belirlenecek. Hatırlayacak olursak bizler Arduino Uno'nun analog girişlerinden sıfır ile bin yirmi üç arasındaki sayısal değerleri elde ediyorduk ve bunu analog digital converter bize sağlıyordu. Ben burada sürenin yüz ile bin arasında olmasını istediğim için map komutuyla aralığı düzenledim. İsterseniz pot bir alt tire süre değişkenine doğrudan analog read A sıfır kodunu yazarak sıfır ile bin yirmi üç arasındaki değerleri aktarabilirsiniz. Ancak ben zamanın yüz ile bin arasında değişmesini istediğim için map komutuyla öncelikle ayarlanması istenen parametreyi yazıyorduk. Analog read A sıfır pininden okunan değer, sonra bu değerin hali hazırdaki aralığını yazıyoruz. sıfır virgül bin yirmi üç. Ardından hangi değeri ara-, ayarlamak istiyorsak minimum ve maksimum değerlerini yazıyoruz. yüz ile bin arasına bu değerleri ayarla diyoruz. Yine map komutunu daha önceki projelerimizde kullandığımız için daha fazla detaya ihtiyaç duymuyorum. Pot iki parlaklık değişkeni ise A bir pininden okunan veriye göre şekillenecek. Ancak burada mutlaka map komutunu kullanmak zorundayız. Zira analog write komutuyla P W M özellikli dokuz, on ve on bir numaralı pinlere değer aktarırken sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki değerleri aktarmamız gerekiyordu. Ancak biz A bir pininden sıfır ile bin yirmi üç arasındaki değerleri okuyacağımız için map komutuyla bunu sıfır ile iki yüz elli beş aralığına indirgememiz gerekiyor. Pot iki alt tire parlaklık değişkeninin değeri eşittir map parantez içerisinde analog read A bir, A bir pinindeki veriyi oku. Bu verinin halihazırdaki aralığı sıfır virgül bin yirmi üç. Ayarlamak istediğimiz minimum değer sıfır, maksimum değer iki yüz elli beş. Evet, bu şekilde pot bir ve pot ikiden okunan değerleri ilgili değişkenlere düzenli bir şekilde aktardık. Şimdi metodumuzu incelemeye sıra geldi. L E D alt tire animasyon metoduna bu değerleri gönderiyoruz. Artık parantez içerisi boş değil. Pot bir alt tire süre virgül pot iki alt tire parlaklık değerlerini L E D animasyon isimli metoda gönderiyoruz. Metodumuzun tanımlanmasını incelediğimizde void ifadesiyle metodumuz tanımlanmış. Bu bize metodun dışarıya değer göndermediğini belirtiyordu. Zaten metodumuzun türü dışarıya değer göndermeyen, dışarıdan değer alan metottu. Metot dışarıdan değer aldığı için parantez içerisi artık boş değil. Dışarıdan değer alan metotların parantez içerisinde dışarıdan gelen değerlere göre değişken tanımlamaları yapılır. L E D animasyon metodu integer türde iki adet veriyi dışarıdan alıyor. Ve dışarıdan gelen verileri hangi değişkenlerde saklayacaksak buraya değişken ismi yazmamız gerekiyor. L E D animasyon metodu integer türde süre isimli değişkene ve integer türde parlaklık isimli değişkene değer bekleyecek. Ve bu değerler de pot bir alt tire süre ve pot iki alt tire parlaklık değişkenlerinden aktarılacak. L E D animasyon metoduna verileri gönderirken sıraya dikkat etmemiz gerekiyor. Yani parantez içerisine yazdığımız ilk değişken metodun aldığı ilk değişkene aktarılır. İkinci değişken ikinci metodun aldığı değere aktarılır. Elbette metot ikiden daha fazla değeri de dışarıdan alabilir. Aynı zamanda metodun dışarıdan aldığı değerlerin veri türleri aynı olmak zorunda da değildir. Bunu da sizlere hatırlatmak isterim. Yani dışarıdan değer alan metotlar hem integer hem char türde dışarıdan veri alabilir ya da bir dizinin elemanlarını da dışarıdan değer olarak alabilir. Bu konuda esneklik mevcut. Bir de şunu vurgulamak istiyorum. Dışarıdan gelen değişkenlerin isimleriyle metodun değişken isimleri burada farklı yazılmış ki bir karışıklık oluşmasın. Ancak aynı değişken ismi de tanımlanabilir. Zira metot değişkenleri yalnızca metodun içerisinde geçerli olur ve metodun komutları yürütüldükten sonra bellekten silinir. Bu tür metot değişkenlerine kısa ömürlü değişkenler denir. Yani metot dışarıdan değişkenine veriyi alır. Bu değişkenler çeşitli işlemlere tabi tutulur. Metot sonlandıktan sonra bellekten bu değişken değerleri silinir. Ancak yine de karmaşıklık olmasın diye metoda gönderilen değişken isimleriyle metodun değişken isimlerini farklı tanımlamakta fayda var. Ancak isimleri verirken saklayacakları veri ile uyumlu isimler belirlemeniz programın okunurluğu açısından faydalı olacaktır. Evet, artık metodumuz süre ve parlaklık değişkenlerine değer aldı. Şimdi metot komutlarını inceleyelim. Analog write komutuyla dokuz, on ve on bir numaralı pinlerin parlaklığını ayarlayacağız. Ve sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki değerleri parlaklık değişkeninden aktarıyoruz. Dolayısıyla potansiyometremiz A bir pinine bağlı olan potansiyometremiz değeri değiştikçe metoda bu bilgi gönderilecek parlaklık olarak ve analog write komutuyla dokuz, on ve on bir numaralı pinlerin parlaklığı ayarlanacak. Ardından delay komutuyla L E D'lerin ayarlanan parlaklıkta belirli bir süre yanmasını sağlayacağız.
Delay parantez içerisinde süre yazıyoruz. Süreyi de yine metoda dışarıdan göndermiştik ve bu da A sıfır pininden okunan değere göre belirleniyordu. Belirli bir süre metot çalıştığında L E D'lerin bir süre yanması sağlanacak. Ardından, ardından dokuz, on ve on bir numaralı pinlerin enerjisi digital write komutuyla low konumuna getirilecek ve L E D'ler sönecek bu esnada. Yine sönük vaziyette de süre değişkeninden gelen değer ışığında L E D'ler sönük halde bekleyecek. Ve loop bloğu sürekli çalışacağı için metot da loop bloğunun son komutunda çalışmaya devam edecek. Şimdi çalışmayı simülasyon üzerinden inceleyelim. Uygulamamız diğerine göre biraz kapsamlı olduğu için komutları tekrardan yazarak sizlere anlatmakta fayda görüyorum. Çünkü tekrar öğrenmenin en kolay yoludur. Ne kadar tekrar edersek o kadar hızlı bir öğrenme gerçekleştiririz. Evet, integer pot bir alt tire süre ve pot iki alt tire parlaklık isimli değişkenlerimizi üst kısımda tanımladık. Setup bloğuna geldiğimizde pin mode komutuyla hangi pinin hangi amaçla kullanılacağını belirtiyoruz. Ve dokuz numaralı pinin output olarak tanımlandığını burada ifade ediyoruz. Bu komut satırını hızlı bir şekilde kopyalayıp alt satırlara ekliyoruz. Ve benzer şekilde on numaralı ve on bir numaralı pinlerin output olarak kullanılacağını Arduino kartına tanımlıyoruz. Loop bloğuna geldiğimizde pot bir alt tire süre isimli değişkenin değer almasını sağlıyoruz. Bu değer dilersek analog read A sıfır olarak düzenlenebilirdi. Bu durumda süre sıfır ile bin yirmi üç arasında değer alırdı. Ancak ben map komutuyla bu süreyi biraz düzenlemek istiyorum. Map diyoruz, parantez içerisinde A sıfır pininden okunan değer virgül bu değerin minimum ve maksimum aralığını yazıyoruz. sıfır ile bin yirmi üç arasındaydı. Ve hangi aralığa indirgememiz gerekiyorsa bunun minimum ve maksimum değerlerini yazıyoruz. yüz ile bin arasına bu değeri indirgemek, ayarlamak istiyoruz. Ardından benzer şekilde pot iki değiş, alt tire parlaklık değişkeninin değer almasını istiyoruz. Burada map komutunu zaten kullanmak zorundayız. Map diyoruz. Analog read A bir. A bir pininden okunan değer sıfır ile bin yirmi üç arasındaydı. Bunu sıfır ile iki yüz elli beş arasında ayarlıyoruz ki L E D'lerin parlaklığı için ihtiyaç duyduğumuz aralığı temin edebilelim. Ardından metoda programın yönlenmesini sağlayacağız. Önceden metodumuz burada tanımlanmış durumda. Bunu da silelim, yeniden tanımlayalım metodumuzu. Void diyoruz. Void ifadesinden tanımladığımız metodun dışarıya değer göndermediğini anlıyoruz. Ardından let alt tire animasyon isimli metodumuzu tanımlıyoruz. Ve ardından metodumuz dışarıdan integer türde bir değer alacak. Bunu süre isimli değişkende saklayacağız. Yine metodumuz integer türde yine bir değer alacak. Bunu da parlaklık isimli değişkende saklayacağız. Sonra metodumuzun parantezlerini açıp kapatıyoruz, açıp kapatıyoruz ve içerisine metot komutlarını yazıyoruz. Şimdi metodumuzun komutlarını yazmadan önce metodumuza verilerin gönderilmesini sağlayabiliriz. Let alt tire animasyon diyoruz. Artık metodumuzun ismini burada tanımladık ve parantez içerisine artık boş bırakmıyorum. Kaç tane dışarıdan metot parametre alıyorsa o kadar parametreyi burada göndermek zorundayım. Aksi durumda program hata verecektir. Hangi değerleri göndereceğiz? Pot bir alt tire süre. Burada metodun dışarıdan aldığı değişken türü neyse gönderdiğimiz verinin değişken türü de aynı olmak zorunda. Pot bir alt tire süre değişkeninin değeri integer olduğu için bu veriyi L E D animasyon metoduna ilk değer olarak gönderebilirim. İkinci değerim yine integer olmak zorunda. Buraya da pot iki parlaklık isimli değişkenin değerini göndereceğim. Pot iki parlaklık diyoruz. Artık metodumuz çalışma vaziyetine geldi. Şimdi komutlarını yazalım. Analog write diyoruz ve dokuz numaralı pinin parlaklığını ayarlıyoruz ve bunun değerinin parlaklık değişkeninden değer olmasını, gelen değer olmasını sağlıyoruz. Burada şunu da belirtmek isterim ki pot bir süre değişkeninin değeri artık burada süre değişkenine aktarıldı. Pot iki alt tire parlaklık değişkeninin değeri de artık metodun parlaklık değişkeninde saklanıyor. Ve bizim burada yazacağımız komutlarda kullanacağımız değişkenlerde metodun tanımlanan değişkenleri oluyor. Yine bu bloğu kopyalıyoruz ve on ve on bir numaralı L E D'lerin de parlaklığını ayarlanmasını sağlıyoruz. Ardından L E D'lerin parlaklığının bir süre korunmasını sağlayacağız. Delay komutuyla süre değişkeninin değeri kadar gecikme oluşturuyoruz. Örneğin süre değeri dört yüz ise süre değişkeninin değeri dört yüz milisaniyelik bir gecikme burada oluşuyor. Ardından L E D'leri kapatacağımız için analog write ile sıfır değerini de gönderebilirdik ama bunun yerine digital write komutuyla bu L E D'leri low seviyesine, low seviyesine düşürebiliriz. Evet, dokuz numaralı L E D'in sönmesini sağlıyoruz. Yine benzer şekilde bu bloğu kopyalıyoruz. on ve on bir numaralı L E D'lerin de sönmesini sağlıyoruz. Yine gecikmemiz değişmiyor. Bu süre zarfında L E D'lerimiz sönük vaziyette kalıyor. Evet, komutlarımızı yazarak tekrar anlattık ki metotlar gerçekten programlamanın soyut konularından birisi. Ne kadar tekrar edersek o kadar sağlıklı olacaktır. Şimdi simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. Evet, şu an öncelikle L E D'lerin parlaklığını ayarlayalım. Bakın, A bir pinine bağlı potansiyometre L E D'lerin parlaklığını düşürüyor.
Parlaklığı artıralım. Sağa çevirdikçe parlaklık artıyor. Çünkü direnç azalıyor. Bunu da potansiyometrenin sol bacağına toprak hattı, sağ bacağına gerilim hattı aktararak sağlıyoruz. Diğer potansiyometremizde süreyi ayarlıyor. Bakın. Şimdi süremiz en yavaş, yani şu an bin değerine sahip olması bekleniyor. Ve potansiyometreyi sağa doğru çevirdikçe ledlerin yanıp sönme sıklığı da hızlanıyor. Evet, şu an daha hızlı gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Ve şu anda çok hızlı ledlerimiz yanıp sönüyor. Bu şekilde metot kullanarak ledlerimizin hem parlaklığını hem de yanıp sönme hızını ayarlamış bulunmaktayız. Bir önceki örnekte de anlattığım gibi belki bu basit uygulamalarda metotlar hayati önem taşımıyor ama gelişmiş projelerde birden fazla sensör ve birden fazla motor gibi nesnelerin çok kullanıldığı, örneğin bir akıllı ev projesi yapacaksınız. Bir sürü sensör ve bir sürü lediniz var. Dijital giriş çıkışlarının birçoğunu kullanacaksınız. Tabi burada Arduino Uno yerine Mega gibi giriş çıkış sayısı çok büyük bir kart da kullanmış olabilirsiniz. İşte burada komutlarınızı yazarken metotlarla çalışmanızı güçlendirirseniz hem programın okunurluğu kolaylaşır, hem oluşabilecek hataların önüne geçmiş olursunuz, hem de akıllı evinizin belli modülüne ait metotta hata oluşması programın tamamını etkilemez. İşte metotların bunun gibi birçok avantajı mevcut. Evet, metot türleriyle ilgili eğitimlerimiz devam edecek. Yeni eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
SendeKodYaz.